Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Çam Gölü'nün tanıtımını yapacağız. Çam Gölü Yakakent ilçesinde olan bir yer. Buradan Sinop'a da geçilebiliyor. Şu taraf, böyle düz tarafa gittiğimizde. Bu aşağıda böyle çok görünmüyor ama bir tane uçurum. Uçurumun hemen orada da yol. Ondan sonra Çam Gölü adı verilmiş bir deniz var. Buranın adı neden Çam Gölü derseniz, burada çam ağacı çok fazla ve bu çam ağaçlarının çamları yere çok dökülüyor. Bu yüzden de çam ağacı yeri mesire alanı vermişler. Burada piknik yapıyorsunuz, yürüyüş yapabiliyorsunuz. Biz yürüyüş yapmaya geldik. Böyle gördüğünüz gibi çok ağaç var. Şurada, şurada, şurada bir yerlerde görüyorsunuz zaten. Otel var. Burası eskiden Sinop yoluna gitmek için bir yermiş. O otelde de işte yorulanlar geliyormuş, yemek yiyormuş, sonra yoluna devam falan edebiliyorlarmış. Şurada masalar var, görüyor musunuz bilmiyorum. Ay şöyle nasıl yapayım? Şöyle <laughs> masalar var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde böyle. Bu şekilde bir yer. Burada işte böyle çok fazla ağaç var. Bu yüzden çok güzel bir yer. İşte burada böyle yemek yemek ve piknik yapmak için masalar var. Sonra işte çeşme var. Şu üst tarafta da eskiden kalma evler ve oteller var. Bir tane otel var. Bayağı bir yani 5-6 tane de böyle ev var. Çok güzel evler. <laughs> Biz orayı böyle talimat yapıp kendimize yazlık ev yapmayı <laughs> düşünüyoruz. Burada şöyle, yani şurada bir çeşme var. Şurada gösteremedim. Orada bir çeşme var. İşte buradan yukarı çıktığımızda direkt otele gidiliyor. Zaten burada çeşme, yanında da hemen kapı var. Böyle bu şekilde böyle çok güzel ağaçlı bir yer. Burası hem araba yolu hem de yürüyüş yapıyorsunuz. Biz bugün yürüyüş yapmaya geldik buraya. Şu karşıda, orayı da göstereceğim gittiğimde. Orada bir çocuk parkı var. Onun hemen yanında da yağmur falan yağdığında yine hevesimiz kaçmasın, piknik yapabilelim diye ev var. O evin içinde 3 tane uzun piknik masası var. O piknik masalarında yağmur yağdığında ya da işte böyle hava soğuk olduğunda piknik yapabiliyorsunuz. Arkamdan da ağaçları görüyorsunuz. Şu şekilde önü de göstereyim ben. Böyle.
Böyle. Gerçekten çok güzel bir mesire alanı. Buradan işte böyle yaklaştık. Şurada bir çeşme var. Çeşmenin hemen arkasında bize hazırlamışlar, böyle şömine gibi bir yer var. Orada mangal yapabiliyorsunuz. Biz orada bir kere köfte kızartmıştık, bir kere de balık yapmıştık galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Babamın öğretmen arkadaşlarıyla. Şurada dediğim gibi kapalı işte ev var. Orada da bir tane çocuk parkı var. Şimdi oranın içine gireceğim ve göstereceğim. Sonra yine yürüyüşümüzü yaparken tanıtacağım. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet. Bu şekilde gidiyoruz. Zaten az bir yol kaldı. Bu yüzden videoyu durdurmayacağım. Burada çoğunluk çöp kutusu var çünkü böyle işte şey varken, işte böyle bir şeyler <laughs> varken, çöp falan varken atabilelim diye. Burada ağaçlar var. Ağaçların üzerinde böyle küçük küçük yuvalar var. Şimdi çeşmemize geldik. Burada girdik işte böyle bir yer. Şurada çeşme var. Dediğim o kapalı yer var orada da. Gerçekten bir ev. Orada işte yapabiliyorsunuz böyle. Şurada bir yer var. Orayı gösterin. Yani şurada bir yer var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Orada bir yer var. Orada da işte yemek falan yapabiliyorsunuz. Şurada tahta evler var ya. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle görün. Şurada tahta evler var ya, onlar kadın ve erkekler için mescit. Yani böyle namaz kılabildiğiniz bir yer. Orada işte böyle erkeklerin ve kadınların ayrı mescitleri var. Orada böyle seccade falan var. Alıyorsunuz, namazınızı kılıyorsunuz. Şu arkada beyaz evde tuvalet, bu tarafı kızlar tuvaleti, bu tarafa bayan işte bay tuvaleti, erkek tuvaleti. Üste çıktığınızda daha demin dedim, otele ve işte evlere yol alıyorsunuz. Burası da işte böyle bir yer. Şimdi çocuk parkına gidiyoruz. Evet. Burada da gerçekten çok insan yapıyor. Biz hatta hep buraya geliyoruz diyebilirim. Bu şekilde. Yine burada da bir tane böyle oturma yeri var. Buradan üste çıktığımızda yine bir yerler var. Öyle yani. Şimdi parka gideceğiz. Ay. Bugün yağmur yağdı. Bu yüzden gerçekten ıslak. Evet, şimdi göstereceğim burayı. Hep ayağım ıslandı.
Şimdi gidiyoruz. Babamlar orada arkadaşıyla işte konuşuyor. Böyle dediğim gibi 3 tane masa var. Burada da işte böyle sandalyeler falan var. Şimdi dediğim çocuk parkına geldik. Böyle koşayım. Bakın çocuk parkına geldik. Burada bir tane kaydırak var. Çıkalım işte. Şimdi bir kaydırak. Böyle. Sonra işte burada bir kaydırak var. Burada salıncak falan var. Burası bildiğiniz bir çocuk parkı. Şimdi yine yola çıkalım. Evet. Biz burada da çok böyle piknik yaptığımız oldu. Mesela biz yemek hazırlanırken burada oyun oynuyorduk. O yüzden çoğunluk burada piknik yaptık. Dediğim gibi hep ıslandım bu arada. Oradan nasıl geçeceğim ben? Şuradan geçeyim. Dediğim gibi arkadaşlar hep ıslandım. Çünkü yağmur yağdı. Sonuçta Çam Gölü, Çam Gölü'ne geldik. Dediğim gibi burada çoğunluk çöp kutusu var. Yine burada böyle bir çöp kutusu var. Ama ben buranın en sevdiğim yanı bir sürü ağaç var ve deniz manzarası süper. Buradan böyle hem asfalt var. Orada da bu şekilde bir deniz var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, şimdi yola devam edelim. Tam rüzgar çıkınca burası o kadar güzel bir hal alıyor ki. Yani ağaçlar hep sallanıyor. Böyle yapraklar başımızdan aşağı düşüyor. Çok güzel yani. Tamam. Şimdi böyle burada çoğunlukla dediğim gibi ağaç var zaten. Bu yol böyle yürüyüş yolu. Arabalar da geçebiliyor. Bu şekilde. Şimdi ben bu karşıya geçiyorum çünkü araba geliyor. Bu şekilde. Şurada bir tepe var. Bu şekilde bir tepe. Orada da yine böyle piknik şeyleri, masaları var. Evet. Orada çoğunluk eskiden yapıldığı için, mesela o tarafta da eskiden yapıldığı için metal masalar da var. Çelik masalar da var. O tarafta dediğim gibi yine bir tane şey var böyle. Bay bayan tuvaleti. Burada da var. Ama burada daha ileride, orada göstereceğim. Evet. Burada yine bu şekilde bir tane mesire alanı var. Orada zaten bir tane araba var. Görüyorsunuz. Burada yine bir tepe var. Böyle. Yine bir tepe var.
Burada yine bir çöp kutusu. Sonra burada ağaçlar var. Yani çoğunluk ağaç ve hepsi diyebilirim. Hepsi meşe pala, yani hepsinden bayağı fazla çam ağacı. Buranın yarısı da meşe palamudu ağacı. Evet. Şimdi yine burada da dediğim gibi bir tane ağaç olur. Dediğim gibi burada da bir tane şey var, böyle lavabo var. Görüyor musunuz? Beyaz ev. O. Gördünüz zaten. O yine bay bayan tuvaleti. Yani arkamda kalan tarafı, ön tarafı bayan, arkada kalan tarafı da bay. Şimdi gidiyoruz. Evet. Gidelim bakalım bu şekilde. Gerçekten çok güzel yürüyüş yapabileceğiniz bir yer. Şöyle göstereyim size isterseniz. Yukarıdan böyle çekiyorum şimdi. Çünkü çok güzel bir görüntüsü var. Ağaçların dalları gökyüzünde çok güzel bir görüntü yaratıyor. Bu şekilde. Böyle en sevdiğim yeri zaten ağaçlar ve gökyüzünün bu şekilde olan görüntüsü. Böyle. Bu şekilde. Arkam yemyeşil. Böyle yaptığımda çok güzel bir görüntü oluyor. Hatta ben bunların resmini çizdim. Evet. Böyle ağaçlara böyle döküldüğünde hayal ettim. Fotoğrafını çekmiştim. Eve götürdüm. Kağıda resmini döktüm ama çok güzel oldu. Gerçekten. Kuru ağaçlarda böyle çizdim, çok güzel oldu. Gerçekten buradan bir tarihi <laughs> eser bile çıkabilir. Gerçekten. Şimdi burada asfalt var. Araba geçecek. Gördünüz mü bilmiyorum. <laughs> Şimdi geçtim. Öyle bir ana asfalt var. Bu şekilde. Burada da yine mesire alanları var. Çoğunluk kişi korona dolayısıyla buradan yapıyor. Çünkü burada çok kişi olmuyor. Asfalt yakın olduğu için hele hele çocuklular çok yapmıyor. Bu yüzden daha fazla burayı tercih ediyorlar. Burada çalı da çok fazla. Gerçekten. Şimdi koşmam lazım çünkü babamlara yetişmem lazım. Bu şekilde. Kozalaklar da var. Yani böyle çok güzel. Yağmur yağmasına rağmen çok güzel. Dediğim gibi şu anda rüzgar var. Çok güzel bir görüntü. <laughs> Evet. Bir tane fotoğraf çekeyim. Evet. Çekindim.
Gerçekten şu ağaçlar falan çok güzel bir görüntü yaratıyor. Burada yangın ihbarı falan da var. 177 onlar da var. Evet. Şimdi çıkışını da göstereceğim. O yüzden videoyu kapatmadım. Şimdi çıkışa yaklaştık. Bakın şurada. Burada çıkış var. Böyle. Şimdi çıkışa geldik. Bu şekilde çıkış. Şu anda çıktık. Öbür çam alanına geçiyor. Sonra işte burada minibüsün, otobüsün, yaya ve bisikletin şey yazıyor. Kaç lira olduğu yazıyor. Açıl saat ve kapanış saati yazıyor. Öyle. Çam Gölümüz bu kadar. Ah, bir şey daha göstereceğim. Burada da böyle zabıtaların para aldığı bir yer var. Yani bugünlük bu kadar. Başka videoda, başka bir yerde yine sizinle olacağım. Görüşürüz.